Ready or Not'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soruyorsanız gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Müsaadenizle operasyondan bahsetmek isterim sizlere. Öncelikle dinletmek istediğim bazı dispatch'ler var. Yani dokuz yüz on bire yapılan arama kayıtları var. Onları size dinletmek istiyorum.
nine one one, this call is being recorded. What is your emergency? What is your emergency?
I need help.
Can you tell me what's wrong?
I'm hiding. There's blood. So much blood.
Okay, I'm going to need you to stay calm. Do you know where you are?
No, they don't.
No, I mean, where are you?
Hiding in a, in a cupboard. They came in and just started shooting.
Okay, okay, that's good. Where's the cupboard?
In a classroom.
You're doing great. So you're at school. Which school?
What, what college? Please, come help me.
nine one one, this call's being recorded. What is your emergency?
I've been shot.
Okay, can you tell me your location?
I'm at the Watt Community College. Three guys just came into the science block and opened fire.
Where are they now?
I, I don't know. There are bodies everywhere. Please send help.
The L S P D are on the way, sir. I need you to stay calm.
nine one one, this call is being recorded. What's your emergency?
I... I need the police. You, you need to send the police right away.
Okay, ma'am. Uh, can I take your location?
Yes, yes, I, I'm at the Watt Community College campus. There's someone shooting. I don't know what's going on, but they told me to call.
Who told you to call?
The officers who were here, the, the security, I mean. They heard the shots, told me to call.
All right, everybody, settle.
Şimdi arkadaşlar, briefing'i az çok anlamışsınızdır. Ee, briefing'den kastım, özür dilerim. Daha doğrusu gelen ihbarlardan ne olduğunu anlamışsınızdır. Okula bir saldırı yapılıyor ve biz bu saldırının neticesinde bir karar vermek zorundayız. Şimdi toplantımızı yaptık. Toplantıda şöyle bir karar çıktı bize. Ee, iyi bir birim kurduk bununla alakalı. Aldığımız istihbarata göre içeride e, sivil polisler de var. Eski e, Los Angeles Polis Departmanı'ndan narkotik ajanımız da var. E, fakat kendisi e, ciddi bir yara aldı. E, ve bir güvenlik şefi var. Aynı şekilde yaralı. E, çatışma içerisine dahil olmuş. Maalesef e, bir okula saldırı oldu. Tam sayıyı bilmiyoruz. Ama en az iki, muhtemelen daha fazla olduğunu da biliyoruz. E, aldığımız briefing'e göre maalesef
Officer Michaels, please call desk.
silahlı saldırının yanı sıra bombalı saldırı da var.
Officer Michaels, please call desk.
Yani sadece e, zanlılar silahlı bir şekilde girmemişler.
Bildiğimiz C dörtler de okula yerleştirilmiş. Şimdi biz bir karar vermek zorundayız. Maalesef acı bir karar vermek zorundayız arkadaşlar. Ya sivilleri kurtaracağız ya bombayı imha edeceğiz. İkisinin de süresi var. Sivilleri kurtarmaya çalışırsak bombalar riske girecek ki maalesef sivillerin hepsini kurtaramayacağız. Çünkü saldırganlar her saniye birisini vuruyorlar zaten. Ben bombaları kurtarmayı tercih ediyorum. Çünkü en azından bombaları kurtarırsak daha fazla sivilin önüne geçeriz. Daha fazla sivilin ölmesinin önüne geçeriz. Şimdi bombaların yerleri hakkında bir bilgimiz yok. Artık ses kasarak gideceğiz. Ve mümkün olduğunca da hızlı olacağız. Çünkü sonuçta e, bir rehine vurulacak. Yani bu e, kesin bir şey. Bir rehine vurulacak. Ve biz de mümkün olduğunca e, hızlı ve seri bir şekilde oynamak zorundayız. Şimdi operasyona başlayalım. Dediğim gibi bu bölüm farklı bir birim olarak gidiyoruz. Daha önceki ekip değiliz. Lütfen oyunu o mantıkla düşünün. Bu çok ciddi bir operasyon. Özellikle bomba alanında uzman bir ekip şu an içeriye giriyor. Ee, silah kullanım açısından çok iyiler. Gördüğünüz gibi tipleri de farklı yaptım bu yüzden. Ekip yine bir SWAT ekibi ama bomba uzmanını da alan bir SWAT ekibi. Daha önceki ekiple aynı ekip değil. Ve tek bir hedefimiz var. Öncelik bombaları imha etmek.
T O C reporting. Entry team. There may be one or multiple active shooters on site. Move quickly and clear the area.
I'm with you.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir seçim yapmak çok ağrıma gitti bu arada. Mecburuz.
Entry team to T O C. Civilian in critical condition.
T O C to element. Copy. Clean house and we'll take them out.
Seri oynamamız lazım.
Lead to T O C. Contact is down.
T O C to entry team. Affirmative, entry team.
Got them all zipped up. Hands up, don't move!
Get me out of here!
Al onu hemen.
I got him.
Başka kimse yok burada.
Stay calm. We'll get you out of here.
Sivil.
Good to go. T O C. Civvy's ready.
T O C reporting. Great work, entry team. Keep it up.
I got him.
Don't cause us any problems. Cuffed and ready. Civilian is secured.
This is T O C. Roger.
Hands up!
Trailers inbound.
Moving into handcuffs.
Restrain him.
We're with the police. Civilian ready to go.
Ses var yukarıda.
Element to T O C.
T O C to entry team. Roger. Trailers
Hands on your head, now! Move in and clear.
Done.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Moving in! Opening on the right. Let's go!
Temiz sanırım.
T O C to entry team.
Stay on me.
Affirmative entry team. E O D notified. Continue with your mission.
Niye kilitli lan bu kapı? Biz buradan geldik, tamam. Hadi hadi hadi. Ses yapmamak istiyorum ama
Gotta find a way out.
Gold. Kick the door, clear with flash.
Sivil vuruyorlar galiba şu anda.
Ready to knock.
Gel.
Me.
Gir şuraya, gir gir gir.
Police, hands up!
T O C reporting. Entry team, that's all bombs disabled.
Looks clear over here, boss.
Great job.
Stay calm while we sort this out.
I'll get them ready.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
No contact. Cuffed and good to go.
Element to T O C. Civilian is good to go.
Talk.
Complying.
Hadi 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 hadi.
This is T O C.
I'm with you.
Copy entry team notifying trailer.
Hadi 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 hadi.
T O C to element.
Ah, sivil vuruldu. Maalesef sivil vuruldu. Bir sivili kaybettik, bir sivili kaybettik. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Making it safe.
Restrain him.
Restraining. Nope, nope.
Evet, maalesef zanlılar bir sivili imha ettiler şu anda. İnfaz ettiler.
Lead to T O C.
Aldık.
One in custody.
Oyunu aldık fakat ee, maalesef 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 son anda bu kahvelerden birisi bir sivili öldürdü. Maalesef. Bakalım, bakalım, bakalım arkadaşlar.
Şöyle bir detaylı inceleyelim. Ne sen sadece ya. Ne sen sadece. Senin kafana sıkmak vardı şu an ya. Ah be.
Moving into handcuff.
Light stick.
Civilian restrained.
Maalesef bir sivili kaybettik son anda. Kafasına sıkmış bir de ya.
Provide support.
Duygularımıza hakim olmamız gereken bir oyun gerçekten. Üzüldüm yani, iyi gelmiştik. Tabii bir, az çok tahmin ettim yani oyun beni bir tercih arasında bırakacaktı yani.
Restraining. Suspect is securing.
Odaları kontrol edelim hepsini.
L S P D, don't move! Hands up, above your head!
Moving into handcuff.
Maalesef e, bir seçenek arasındaydık. Ya bombaları imha edecektik ya da zanlıları alacaktık. Bombaları almak iyi oldu.
Compliant.
Herkes ölebilirdi sonuçta. Genç bir arkadaşımızı maalesef kaybettik. Maalesef.
Take it down and clear.
Doing it. Switch with me.
Knocking it down.
I'm going!
Sivil, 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 dikkat edin.
Hands up! Don't move!
Hands up now! Drop to your knees!
Dropping a light.
I'll get him ready.
Putting down a chem light.
Evet, zor bir bölümdü arkadaşlar, değil mi?
Put these on you until we're
Yani karar verme
done.
eşiğine bırakıyor oyun sizi. Bir de hakikaten oyunu zorda oynadığımız için
Fall in behind me.
On you.
Ee, ister istemez çok ciddi bir zorlukla karşı karşıya kalıyoruz. Buraya baktık diye hatırlıyorum ama biz buradan geldik. Evet. Ee, burada dışarıya çıkıyor. Evet, tamam. Diğer tarafı bir kontrol edelim.
Begin a search. Secure any contacts.
Aramadıysak buraları arayalım bir. Dışarıya daha sonra çıkacağız. İçeri bitmeden çıkmıyoruz. Ee, maalesef genç arkadaşımızın ailesine haber vermek kötü olacak. Amerika'da bu tarz saldırılar çok oluyor. Silah var, silah var, silah var.
Don't run. I got him. You'll be okay.
Yanılmıyorsam her yıl
iki yüz üç yüz okula galiba basit ve yüksek derecede saldırılar gerçekleşiyor.
Move in, clear the room.
Getting into place.
Swap. Breaching! Get down and put your hands up!
Okay.
I got it.
No contacts. Empty over here. No contacts.
Civilian is cuffed and good to go.
Put your hands up
T O C reporting.
Hands above your head.
Roger, entry team. Great work.
Hands up now!
L S P D, don't move. Moving into handcuff.
What do I do?
I don't know how many of them there are.
Okula saldırı oluyor ve hala diren, direnmek istiyorlar değil mi? Çok ilginç.
Right with you.
Dışarının kontrolünü daha sonra yapacağız.
Get down and keep your hands up.
Yardım isteyen var dışarıda galiba.
Hands up, drop to your knees.
Yanlış mı duyduk? Ses var dışarıda. Amerika'da böyle saldırılar gerçekten çok oluyor ve bazen yüz, bazen iki yüze yakın öğrenci kaybı oluyor. Özellikle yüksek okulları böyle pompalılarla falan tarıyorlar. İnanılmaz arkadaşlar.
Search the room for contacts.
Beyler gerisi sizde. Gerekeni yapın. Çok çok tehlikeli. Yani Amerika'daki silah kullanımını biliyorsunuz. E bir de tabii orada biraz ee, oluşumlar da var. Gangsterler, şunlar bunlar gibi. Çok etkileniyor insanlar. Ve böyle okul basıp öldürüyorlar gerçekten. Her ne kadar oyun da olsa üzüldüm o çocuğun ölmesine bu arada.
Stay calm for me, all right? Civilian ready to go.
Devam edelim.
Did we fail them?
Eşlik etmeye.
What did we do?
Oraya kadar iyi gelmiştik bu arada. Son saniyede e, yetişemedik çocuğa. Ama dediğim gibi en başından bu yana
Watch for kids.
sanırım başka bir şey kalmadı.
Search and secure.
All right.
Yok. Soft complete diyor ama bilmem gereken başka bir şey var mı bilmiyorum. Ee, sanırım başka bir şey yok. Tamam. Şöyle şuradan çıkalım. Ee, araçların yanına gidelim. Orada oyunumuzu bitirelim arkadaşlar.
Move there.
Moving.
Ekip bir toplansın. Şöyle bir bana çevireyim.
Hold. Ready when you are.
Ee, şu şekilde.
Cover my movement.
You're good.
Arkadaşlar ellerinize sağlık. İyiydik, güzeldik. Şöyle bir çek yaparsak bomba imha uzmanı olduğumuz için hızlıca bombalara odaklandık ve bombalara imha ettik. Fakat maalesef bir gencimizi bu pisliklere feda etmek zorunda kaldık. Aslında yetişmiş sayıldık ama maalesef milisaniyelerle, milisaniyelerle çocuğun kafasına sıktı. Üstelik silah bıraktı. Şimdi silah bıraktıktan sonra ben onu vuramam. Yani direkt eksi beş yüz yeriz oradan. Ee, malum omuz kameraları ve kask kameraları da açık. Yani direkt eksi artı ekibin motivasyonu yerlerde. Dolayısıyla maalesef adamı öldürüp tutuklamak zorunda kaldık o zanlıyı. E, memurlarımızdan birini kaybettik. E, Antonio Ibanez. on beş yıllık bir hizmeti var teşkilata ve maalesef ağır yaralı. E, tabii kader. E, rozetini teslim ederek daha güvenli bir hayat tarzına geçmeyi tercih etmişti ta ki bugüne kadar. Şimdi arkadaşlar e, bu tarz olaylar genelde yaşandığında oyunun burada şunu mesaj verdi bence. E, Ready or Not bir tercih meselesi hiç olmadı. İlk defa bu bölümde bir tercih yaptırdığını gördüm. E, bir tercih yapmak zorunda kaldığımızda en kötüsünü düşünerek en iyi kararı vermek zorundayız. Şimdi eğer bomba imhayı seçmeseydim, direkt rehineleri kurtarmayı seçseydim o çocuk belki kurtulacaktı ama bombalara imha edemeyeceğim için o çocuk bir süre sonra tekrar ölecekti. Hatta o çocukla beraber yüzlerce çocuk ölecekti. Birazcık roleplay oynadığımız için gerçekçi düşünmek istiyorum. Şimdi burada tamam oyun olduğu için içeride on tane çocuk var ama gerçek hayatta elli tane belki de yüz tane çocuk içeride oluyor. Ve zanlılar sürekli birilerinin kafasına sıkıyor. Siz orada ya zanlıları öldüreyim bir an önce daha fazla çocuk öldürmesin sonra bombayı imha ederim dersiniz. Yoksa süresini bilmediğiniz bir bombayı bir an önce imha edip sonra mı rehinelere geçersiniz? Ben mutlaka B şıkkını yaparım. Tercih meselesi. Ee, tabii ki gerçek hayat bu kadar lay lay lom değil. Bunun önlemler alınıyor. Yani içeriği çoktan izliyorlar. Bombaların yerinin neresi olduğunu mesela biz bilmiyoruz. İstihbaratımızda böyle bir kaynak yoktu. Yani bombanın nerede olduğu belli değil. Sadece en son ee, şüphelilerin göründüğü yerler var.
Gördüğünüz gibi suspect seen en son burada görülmüş. Buradan ya ana koridorda görülmüş. Zaten bu bunu indirdik. Buradakini indirdik, öldürdük. Ee, yani maalesef bombaların yeri belli olmadığı için bombaları da aramak zorunda kaldık. Orada da çocuğu e, kaybetmiş olduk. Yapacak bir şey yok. Ee, yani bazen böyle şeyler oluyor. Önemli olan sonuçtur, nihai sonuç. Biz belki bir öğrenciyi kaybettik ama yüzlercesini kurtardık benim gözümde. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Hızlı ve aksiyon dolu bir bölüm olmak zorundaydı. Ee, bu arada hatırla, hatırlarsınız oyunun e, baştaki sahnesini, briefing sahnesini merkezde verdim. Bunu bir arkadaşımız önermişti. Kendisine çok teşekkür ederim. Çok mantıklı geldi bana. Bundan sonra briefingleri merkezde vereceğim. Merkezde anlatacağım sizlere. Daha sonra operasyona dahil olacağız. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir rolümüzü daha tamamlamış olduk. <laughs> Ben bu arada cidden üzüldüm çocuğun ölmesine ya. Oyun oyun ama e, sonuçta gerçekten Amerika'da böyle şeyler çok oluyor. Öğrenciler falan ölüyor yani. Bayağı okul falan basıyorlar. Ready or Not da bunu işlemeye çalışmış aslında. Ve burada polis psikolojisini de çok iyi vermiş. Yani hakikaten beni ikilemde bıraktı. Yani bombayı mı imha etmeliyim, öğrencileri mi kurtarmalıyım? Oyun oynuyorsun ama birazcık rol yaptığın için gerçekçi düşünmen lazım. Yani mesela o çocuk keşke ölmeseydi. Hayır, bir de kafasına sıkmış şerefsiz. Ve kafasına sıktıktan sonra teslim oluyor ya. Hayır bari e, vurdun teslim olma. Aslanlar gibi çatış da bari yani kendi nezdinde söylüyorum. Ona göre adam gibi öl. Hani adam değilsin ama hani kendi düşüncene göre yani adam gibi öleceksin ya öyle öl. E, ama ne yapalım? E, oyun gerçekten bu konuda süper. Süper gerçekçi. Bayılıyorum. Bakalım mı? Ne puan aldık? Vallahi ben E bile vermem kendime ya.
This is T O C. Copy that. Put him on safe and let him hang.
Silahlar emniyet modunda.
Great job.
Evet, kişisel, kişisel rekorum E'miş zaten bu arada. <laughs> Ama şu an E bile E alamam bence ya. E çok zor. E, sivil öldü yani. D. Yani E'nin bir tık aşağısı. Evet. Yapacak bir şey yok. Merkeze dönelim. Ay ay. Ne yapalım? Her zaman kazanamıyoruz arkadaşlar. Hayat bu. Sürekli kazanmazsınız. Bazen yenilmeyi de öğreneceksiniz ki daha güçlü olun.
Officer Foster, please report to staff training.
Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Arkadaşlar destekleriniz için sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Yakından iliklerime kadar hissediyorum desteklerinizi. Önemli olan rakamlar değil. YouTube'daki ilk videom iki yüz üç yüz izlendiğinde heyecandan titrediğimi hatırlıyorum. Şu an binler, iki binler izleniyoruz. Ya benim için bunlar çok ciddi rakamlar. Ee, ama parantez içinde söylüyorum, rakamlar önemli değil. Bana yorum olarak verdiğiniz destekler benim için ee, o kadar mükemmel ki. Çok teşekkür ederim. Ready or Not'ı haftada ikiye çıkartmayı düşünüyorum ama Ready or Not çok kıymetli bir seri benim için. Harcamak istemiyorum. Neden? İzlenmek için mi? Hayır. Rating için mi? Hayır. Şimdi Ready or Not'ın D L C'de bir tane paketi var şu anda. Yeni bir D L C çıkarıyorlar. Onunla ilgili bir video çekeceğim bu arada. Daha sonra ya eğitim videosu hazırlıyorum Ready or Not'la ilgili. Hani onu da e, kısa zamanda yayınlamayı düşünüyorum. Nasıl komut veriyorum? Nasıl e, aynı anda eşitliyoruz? Sen oradan gir, sen oradan gir mantığını falan. Bunlardan bahsediyorum. Bunlar da hazırlanıyor. E tabi işin bu kısmı da bittikten sonra artık Ready or Not'ın hikayesi bitecek ve artık modlu bölümleri oynayacağız. Artık orada örnek veriyorum. Tekli girme yapacağız. Challenge'lar yapacağım yani. Tek başına gir. Ee, ne bileyim işte iki kişi gir. Sadece kırmızı ekiple gir, sadece mavi ekiple gir gibi. E, Discord açıldığında da online oynayacağız. Hep beraber oynayacağız yani. Güzel bir ekip kurarız inşallah. Çok zamanınızı aldım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Görüşmek üzere.